Çalışmamıza daha önce eklemiş olduğumuz metinleri düzenleyerek onların görsel olarak daha güzel gözükmelerini sağlayacağız. Bunun için Ayın Kitabı başlığını işaretliyorum ve rengini siyah olarak ayarlıyorum. Ve arka plan rengini işaretleyerek bu arka plan rengini de turuncuya dönüştürüyorum. Gördüğünüz gibi metnimiz ve arka planımız değiştiği için başlığımız daha belirgin bir hale geldi. Şimdi arka plandaki dikdörtgenle ön planda yazdığımız yazıyı hizalamamız gerekiyor. Çünkü hizaları düzgün gözükmüyor. Bunun için arka plandaki dikdörtgeni bir kere tıklayarak seçiyorum. Daha sonra klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak metnimi seçiyorum. İstediğimiz şey metnin ve dikdörtgenin dikey olarak hizalanmaları. Bunun için bu iki nesne işaretliyken Align panelinden dikey olarak nesneleri hizalama butonuna basıyorum. Böylece metnim ve dikdörtgenim birbirine göre hizalanmış oluyor. Özellikle birbirine kontrast renkler oluşturan arka planlar ve metin renklerinde metin görüntüsü her zaman için güzel olmayabilir. Bizim örneğimizde metnimiz biraz fazla bulanık gözüküyor. Bu bulanıklığı metin üzerine tıklayarak metin özellikleri panelinden ayarlayabiliriz. Fireworks varsayılan olarak yazdığı bütün metinleri anti-alias modunda, yani yumuşatılmış kenarlar modunda yazar. Anti-alias modunu metni seçtikten sonra değiştirebilirsiniz. Bu modu değiştirmek için anti-alias penceresinden uygun bir anti-alias modunu seçebilirsiniz. Burada kullanabileceğimiz 4 temel anti-alias modu var. Bir tanesi yumuşatma özelliğinin kapalı olduğu anti-alias. Bunu seçtiğimiz zaman metnin kenarının yumuşaklığının kaybolduğunu göreceksiniz. Keskin anti-alias, yumuşaklığı bir miktar metne uygulayan fakat arka planda çok fazla karıştırma yapmayan anti-alias türüdür bu. Yumuşatma türüdür. Kuvvetli anti-alias, uygulayabileceğiniz en yüksek değerdeki anti-alias'tır. Smooth anti-alias ise, yumuşak anti-alias ise uygulayabileceğiniz en yumuşak, en az hissedilen ve arka planla karışıklığı en aza indiren anti-alias seçeneğidir. Evet, bazen metninizi yazdığınız zaman kelimelerinizin içindeki harfler arasındaki boşluklar birbiriyle orantısız olabilir. Şu andaki bu metinde de bunu hissediyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu ise harf arası boşlukları Fireworks'un ayarlamasını seçebilirsiniz.
Bunu yapmak için metin işaretliyken Anti Alias kutucuğunun altındaki Auto Kern seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Auto Kern'e bastığınız zaman Fireworks harfler arasındaki boşlukları kendisi ayarlar. Bu tabii ki her zaman için %100 doğru sonucu verecek demek değildir. Auto Kern açıkken karakterler arası boşluk yanlış gözükebilir. O zaman Auto Kern seçeneğini kapatıp kontrol etmek yararlı olacaktır. Bu düzenleme özelliklerini sağdaki dikdörtgenimize de uygulayalım. Yeni çıkan kitaplar yazısı ve yeni çıkan kitaplar yazısının içindeki bulunduğu dikdörtgenin rengini değiştirmeyeceğiz. Fakat metnin hizalamasını değiştireceğiz. Öncelikle hatırlarsınız bu metin sabit genişlikte bir metin kutusunun içinde yazılmıştı. Bu nedenle metnimizin etrafında kitaplar kelimesinden sonra bir miktar fazla boşluk var. Yapmak istediğimiz şey bu metni arka taraftaki mor kutucuğa göre hizalamak. Tabii ki bu hizalama sırasında eğer şu anki durumuyla bu işlemi yaparsak Fireworks metin kutucuğunun tamamını bir nesne olarak düzenleyip düşünüp hizalamayı ona göre yapacaktır. Bu durumda bizim için çok doğru olmayan bir sonuç karşımıza çıkacaktır. Bunu düzenlemek için, düzeltmek için yeni çıkan kitaplar yazısının kitaplar kelimesinin sonundaki gereksiz boşluğu kaldırmamız gerekiyor. Yani metin kutusunu sabit genişlikteki metin kutusundan değişken genişlikteki bir metin kutusuna dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken metin aracını almak ve metin kutusunun içine tıklamak. Bu tıklama işlemini yaptığınızda metin kutusunun sağ üstünde beyaz bir imge göreceksiniz. Bu imge bizim metin kutumuzun türünü simgeleyen aynı zamanda bir ikondur. Bu ikon şu an için kare ikonunda, yani metin kutumuzun sabit genişlikte bir metin kutusu olduğunu gösteriyor. Bu imgenin üzerine gelip çift tıklarsanız eğer bu imgenin bir daireye dönüştüğünü ve metin kutunuzun değişken genişlikte bir metin kutusuna dönüştüğünü göreceksiniz. Metin kutusunun genişliğini tekrar sabit genişlikte bir metin kutusuna dönüştürmek için bu imgenin üzerine çift tıklamanız yeterli olacaktır. Tabii ki metin kutusu sabit genişlikteki metin kutusu özelliğine dönüşür ancak son kaldığı genişliği sabit olarak kabul edecektir. Evet, ben bu metin kutusunu tekrar değişken genişlikte bir metin kutusuna dönüştürüyorum. Şimdi yapacağımız şey bu metni ve arka plandaki Eflatun dikdörtgeni ve ön tarafta çizdiğimiz beyaz dikdörtgeni hep beraber hizalamak. Bunun için öncelikli olarak pointer aracını alıyorum. Ön taraftaki metni tıklıyorum bir kere. Shift tuşuna basılı tutarak elimi kaldırmadan Shift tuşundan arka plandaki dikdörtgene bir kere tıklıyorum. Ve sonrasında da ön plandaki beyaz dikdörtgene tıklıyorum. Bütün bu tıklamalarım süresince Shift tuşuna basılı. Elimi Shift tuşundan kaldırıyorum ve Align penceresinden Yatay olarak hizalama butonunu, yatay olarak ortalama butonunu daha doğrusu tıklıyorum. Bu butona tıkladığınız zaman metnimiz arka plandaki dikdörtgen ve ortadaki beyaz dikdörtgen birbirlerine göre hizalanmış oluyorlar. Bir sonraki adımda metinlerimizi herhangi bir hat üzerinde nasıl yazabileceğimizi göreceğiz.